Evet değerli dostlar, hepiniz canlı yayınımıza hoş geldiniz. 4 Nisan Cuma günü oynanacak olan karşılaşmalar hakkındaki fikirlerimi sunmak adına karşınızdayım. Cuma'dan seçmiş olduğum 3 tane mücadele var. Üçü de majör diye tabir edebileceğimiz, yani bültenden öne çıkan liglerden aldığım karşılaşmalar. Bunlar hakkındaki dediğim gibi fikirlerimi sizlere aktaracağım. Aynı fikirde olduğunuz, bana katıldığınız tercihler varsa sizler de dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Tabii çok daha fazlası, yani şöyle baktığımda mesela listeme, işte alternatif liglerden, alt liglerden yine seçtiğim maçlar var. Mesela Almanya Bundesliga 3'ten seçtiğim bir maç var. Fransa Ulusal Lig'den düşünün 2 tane maç ayıklamışım. Muhtemelen bunları zaten kombin yaparım. Avusturya'dan yine bir tercihim olacak. İşte İrlanda 1. Lig yine ki yazın kısmetse bol bol değerlendireceğimiz liglerden biri olacak. Orayı da birkaç senedir yakından takip ediyorum. Bunlardan da tabii bu liglerden de tercihlerim var. Bunları da gruplarımızda üyelerimizle paylaşacağız. Dilerseniz gruplarımıza katılım göstermek isterseniz ki indirimimiz devam ediyor. Bayram tatilinin sonuna kadar da uzattık. Şu anda indirimli fiyatlardan hem yurt dışı seviyemiz olan Superstar hem de yurt dışı seviyemiz olan ki yurt dışında da son dönemde yine son derece isabetli gittiğimizde söyleyelim. Oraya katılmak istiyorsanız da altyazımızda geçiyor. Telegram ya da Instagram linklerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Hem videomuzun açıklamalar kısmında hem de altta sabitlenmiş ilk yorumda bunları bulabileceğinizi hatırlatalım. Onun dışında beğeni desteklerinizi yine bu yayınımızda bekliyoruz sevgili dostlar. Mesela buraya kadar canlı yayında olup da beğeni bırakmayı unutanlar varsa onlardan öncelikle rica etmiş olalım. Tabii sonradan izleyip de yine yayının bu aşamasında gelip de beğeni bırakmamış olan izleyicilerimiz varsa onlardan da ricamızı lütfen beğenilerinizle desteklemeyi unutmayın sevgili dostlar. Hem bu içeriğimizi hem kanalı hem de dolaylı olarak beni abone olmadan da kanalımızı takip ediyorsanız hem bir sonraki içeriklerimizi kaçırmak adına hem de yine bize desteklerinizi göstermek adına abone olmanızı da yine sizlerden ricamızdır. Skor sorumuzu soralım. Augsburg Bayern Münih ki son skor sorumuzu Hüseyin Bey, Hüseyin kardeşim yanılmıyorsam yine 3-4 defa skor sorusu bilip gruplarımıza yer almıştı. Herhalde kendisi diyebiliyorum ben. Nickinden de yanlış yakalamadıysam yine kendisi bilmiş. Bize yine Telegram'dan yazarsa onu da bir hafta istediği grubumuzda misafir edeceğiz. Augsburg Bayern Münih maçının skorunu soruyoruz sevgili dostlar. Yorumlar kısmında skor tahmininizi belirtebilirsiniz. Tabii canlı yayından sonra videonun yorumlar kısmında belirtip skor etkinliğimize, yarışmamıza katılabilirsiniz. Doğru tahmin eden bir izleyicimiz, yani birkaç kişi de olabilir ama aralarından bir izleyicimizi seçiyoruz. Ve bir hafta boyunca ister yurt dışı grubumuz ister yurt içi grubumuz kendisini hangi grubumuzu istiyorsa misafir ettiğimizde söyleyelim. Başka yapacağımız hatırlatma var mı? Tabii bir salıyı boş geçtik bu hafta.
Pazartesi yayınımız 3'te 2 idi. Celta Vigo bir gol daha atsa orada full çekecektik. Tabii çarşamba yayınımızda başarısız oldu. Onu da söyleyelim. Orada mesela bir kornerden işte hangi maçtı? Newcastle maçıydı mesela. Beklentiye gitti aslında. Ben hani kornerle bir sıkıntı olur mu kaçmaya çalıştım ama gitti 9'da kaldı mesela. Öyle bir takım şanssız tercihlerimiz oldu. Sion gitti kırmızı kart yedi mesela tam 1-0 öndeyken. Ya bunlara tabii çok yapacak bir şey olmuyor. Analiz bazında bence fena tercihler değildi ama dilerim bu yayında biraz daha şans yanımızda olur. Evet, hazırsanız sevgili dostlar, beğenileri gönderdiyseniz, abone olmayan dostlarımız abone oldularsa hemen şöyle ilk karşılaşmamızı ekrana vererek değerlendirmemize başlayalım. Demirspor, Kayserispor tabii çok uzun uzadıya konuşmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Geçen hafta bir diğer ligin artık düştü gözüyle baktığımız ekiplerinden Hatayspor'un net bir oyun, net bir sonuçta daha ilk düdükle beraber sürklase ederek yenen bir Kayseri, alt sıralardan kurtulma, yukarılara doğru tırmanmada yine olmazsa olmaz maça çıkan Kayseri ve artık tamamen oyuncularının piyasalarını yapmaya çalıştığı sezon sonuna kadar. Yani artık Süper Lig'den kendimi bir takıma atabilir miyim diye sezon sonunda performanslarını ortaya koyduğu bir Demirspor takımı. Tabii bu rahatlık kaynaklı Demirspor da bazen bir skor tehdidi oluşturuyor. Biliyorsunuz rahat oynayan takımlar, hedefi olan takımlara karşı, baskı altındaki, stres altındaki takımlara karşı alanlar bulabilirler, fırsatlar bulabilirler. Bu da Demirspor için bazen geçerli oluyor ama burada Kayseri'nin bence hem ihtiyacı olması kaynaklı hem de genel hücum kalitesine çok fazla karşılık veremeyecektir. Ben net bir Kayseri galibiyetine tıpkı Hatay maçına benzer bir şekilde bekliyorum. Oranı nasıl çıkartacağız? Tabii Demirspor maçlarını biliyorsunuz çok iddaada sınırlı seçenekler açılıyor. Ki ben birkaç hafta sonra özellikle Demirspor birkaç mağlubiyet daha üst üste aldıktan sonra bültenden de tıpkı Yeni Malatya'da olduğu gibi TFF1'de kaldıracağını düşünüyorum Adana Demir maçlarını ama hazır fırsatlar devam ediyorken bence faydalanalım. En ideal ne olur burada? Bence daha ilk düdükle beraber Hatayspor'u yaptığı gibi Kayseri çıkar, oyununu oynar, oyun üstünlüğünü alır. Bir veya iki gol de bulup ilk devreden bence fişi çeker sevgili dostlar. Benim buradaki değerlendirmem ilk yarı iki yönlü olacak. Oran teklifine bakıyorum. 1.68 bence çok temiz. Yani en azından oran risk bağlamında söylüyorum bunu. Tabii ki her tercihimizin başarılı olması için şans faktörü gerekiyor. Şansın mutlaka yanımızda olması lazım ama riski karşılıyor mu derseniz bu iki takım çerçevesinde baktığımızda, iki takımı kefeye koyduğumuzda, mevcut şartlar altında kefeye koyduğumuzda bence kesinlikle karşılıyor sevgili dostlar. O yüzden 1.68'den dileyenler ilk yarı 2 değerlendirmesini yapabilirler diyelim ve devam edelim. Genoa Udinese maçı tabii çok kıran kırana geçmesini beklediğim karşılaşmalardan biri. Zor mücadele yani kağıt üzerinde bakıldığında geçen hafta Genoa Juventus deplasmanında kaybetti ama oyundan da çok kopmadı, çok düşmedi. Tabii fırsat yaratmakta zorlandı. Pozisyona girmekte Juventus'un katı savunmasına karşı, öne geçen Juventus'a karşı zorlandı. Udinese de Inter'i baya baya zorladı. Yani 2-1 kaybetti belki ama onlar da maçın içinde kaldı. İnatçı bir şekilde pes etmediler.
Ve fırsat 2-2'ye getirecek fırsatları da buldular aslında. Tabii zor bir mücadele bu da. Ama ben iki takımın da yer yer temkinli oynayabileceğini, birbirlerinden bir parça çekinebileceklerini düşünüyorum. Çünkü Udinese de iyi işler yapan bir takım, Genoa da iç sahada ligin önemli takımlarından biri. İç sahada kolay teslim olmayan takımlarından biri. Yine Patrick Vieira önderliğinde, teknik direktör Vieira önderliğinde savunma güvenliğine önem veren bir takım. Udinese de burada mutlaka biraz kendini bilerek, biraz temkinli bir şekilde bir anlayışla oynayabilir. Tabii ki çok erken bir duran top gol olur, penaltı olur, kırmızı kart olur. Bunlar bizim analizlerimizin dışında olan şeyler. Bunlara yapabilecek hiçbir şeyimiz olmuyor ama normal şartlar altında çok böyle bir gol düellosu sahne olma ihtimali düşük gibi gözüken bir karşılaşma. Yani ne olabilir? Taraflardan biri 1-0, maksimum 2-0 bandında kazanabilir. Golsüz bir beraberlik ya da birer gol atarak takımların yine berabere bitireceği bir mücadele olabilir. Yani bir üçüncü gol sesinin bu karşılaşmada çıkma ihtimali benim nazarımda son derece düşük sevgili dostlar. 2.5 gol altı olacak dolayısıyla buradaki ideal tercihim 1.41'lik orandan. İçinden ne geçiyor derseniz de ben birer gol bulup berabere bitirecekleri kanaatindeyim sevgili dostlar. Dolayısıyla 2.78'den de maç sonucu 0 değerlenmesinde yine yüksek oran sevenlere, yüksek oran kuponları yapanlara önermiş olayım. Nacizane dilerseniz bunu da değerlendirebilirsiniz diyelim. Son maçımıza geçelim. Nice-Nantes mücadelesi yine Fransa'da. Bence gözüktüğünden, kağıt üzerinde hani normalde Nice abi içeride oynuyor, hücumcu yüksek. Nantes zaten alt sıralarda. Nice vurur geçer, iki tane atar geçer diye değerlendirilecek bir karşılaşma ki kamuoyu beklentisi de o yönde. İndeksini söyleyeyim. 2-0. Yani correct score dediğimiz o doğrudan maç skoru ne oynanmış ağırlıklı olarak? 2-0 oynanmış. Olabilir mi? Tabii ki olabilir. Öyle bir görüntü var ama ben Nice'in yine beklenenden biraz daha fazla zorlanabileceğini düşünüyorum. Çünkü Nice hem milli araya gitmeden bir Lyon maçı oynamıştı. Hatta Lyon akabininde Auxerre maçı oynamıştı hatırlarsınız. Hem de geçen hafta Monaco'ya karşı çok da kötü oynamadı ama çok ciddi savunma zafiyetleri gösterdi. Hatta Dante falan da orada kırmızı kart gördü. Atıldı. Yani işin savunma yönünde ciddi anlamda alarm veren bir Nice tarafı var. Orana bakıyoruz. Nice galibiyetini açılan iç sahada 1.40. Son 3 maçını kazanamayan bir takım. Karşısında canavliyle oynayan, küme düşmeme mücadelesi veren ve ne olursa olsun yılların Nantes'ıdır değil mi o? Hep bir o sarı yeşilin bir ağırlığı vardır. Nantes takımı hep böyle bir tehditkarlığı vardır. Hatta Fransa'da şampiyonluğu adayı olan bir takım, önemli bir takım. Bu takıma karşı 1.40 açılmış. Ben yeterli görmedim sevgili dostlar. O yüzden buradaki değerlendirmem Nice tarafından olmayacak. Nice'in artık bir reaksiyon maçı, bir tepki verme maçı. Ön alanda yine kendi klasik hücum futbolunu oynayacaktır ve bu da yer yer Nantes'a davetiye sunacaktır. Yani Nantes müthiş bir gidişat içerisinde mi değil. Onlar da son olarak Le Havre 3-2 kaybettiler. Tabii neden kaybettiklerini de size açıklayayım. Çok açıklar verdiler. Ya biz bunları zaten işte biz alt sıralarda yer alıyoruz.
Bunları biz bir yenebiliriz diye düşündüler Le Havre'a karşı. Yani kendi standart dengeli deplasman oyunlarından vazgeçtiler orada. Yani üzerine gittiler Le Havre'ın. Le Havre cezayı kesti. 2 tane penaltı buldu. 2 tane penaltı golü attı. Nantes 2-2'ye getirdi. Bir de son dakikada 88-89 gibi 3. gol attı. Yani orada Nantes cezalandırıldı. Kendi oyun kimliğinin dışına çıktığı için. Şimdi burada Nice önlem olarak oynayacak Nantes. Yani kendi standart dengeli bekleyerek geçiş oyunu oynayacak. İşte bu sefer bence Nantes'tan gol gelebilir sevgili dostlar. Nice'in de bu kadar savunması değil mi? Kevgir gibi artık olduğundan bahsetmişken buradaki değerlendirmem 1.40'dan maç sonucu 1 değil, 1.57'den deplasmanın tek golü yönünde olacak. Yine böyle bir uyarı niteliği de benim nazarımda taşıyan bir karşılaşma sevgili dostlar. Cuma zaten dikkat etmişsinizdir. Çok iyi bir bülten yok. Çok cazip maç yok. Zor maçlar var ve az sayıda gerçekten. Böyle hakikaten elle tutulur diyebileceğimiz maç sayısı az. O yüzden gruplarımızda özellikle alternatif ve alt liglerden de güzel malzemeler çıkarmaya çalışacağız. Deplasman dediğim gibi 0.5 gol üstü buradaki değerlendirmem sevgili dostlar. Bir bakalım. Çok kısa Kelebek hoş geldiniz. Yine gruplarımıza da yer almıştınız dedim dostum zamanında. Evet sevgili dostlar, hepinize Cuma üzerinde bol şans diliyorum. Tabii hafta sonu biraz daha geniş bir bülten elimizde olacak. Orada biraz daha seçim şansımız, alternatif şansımız fazla olacak. Muhtemelen de 2 günlük bir yayın düşünüyorum. Cumartesi, pazar 2 günlük bir yayınımız yine yarın kanalımızda canlı bir şekilde olacak bir terslik olmazsa. Hepinize kuponlarınızda bol şanslar Cuma üzerinde. Beğeni desteklerinizi bekliyoruz. Çıkmadan bir kez daha hatırlatalım. Buraya kadar izleyip de beğeni bırakmayanlar varsa bir kez daha beğenilerinizi rica etmiş olalım. Kanalımıza abone olmadıysanız henüz abone olarak da desteklerinizi bekliyoruz. Ücretli gruplarımızdaki indirimi de hatırlatalım. İndirimli fiyatlardan da gruplarımıza dahil olmak istiyorsanız da gerek yurt içi gerek yurt dışı seviyelerimize yine videomuzun açıklamalar kısmında yer alan ya da altta sabitlenmiş ilk yorumda bulunan Telegram ya da Instagram adreslerinden bizlere ulaşabileceğinizi de hatırlatalım. Bir sonraki yayınımızda görüşecek kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.